Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem nasibimizin açılması için. Bu hazırladığımız kağıdı bilgisayar ekran görüntüsü alıp muska haline getirin ve çantanıza taşıyın. Yavaş yavaş nasibimizin açıldığını göreceksinizdir. 20-25 gün içinde birçok olumlu şey hayatınıza gelecektir. Eğer ki ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz, daha özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Alignment. Merhaba arkadaşlar, ben Erjment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma annenizle ya da babanızla aranızda olan soğukluğu ortadan kalktırmak için olan bir çalışmadır. Bu çalışmamızda buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz ve annenizin adını ya da babanızın adını hangisiyle aranız kötüyse adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evin girişinde yani eve fazla uzak olmayacak şekilde bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları görmeye başlayacaksınızdır. Bu hazırladığımız kağıda bir bilgisayar çıktısı olarak alın. Dediğim gibi boşluklarını doldurun. Kısa sürede etkilerini görürüz. Ayrıntılı yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışıyorum. Allah'a emanet olun.